Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neler yapıyoruz? Ne oynuyoruz? Roblox. Arkadaşlar hiç lafı uzatmadan hemen e, şey söyleyeyim eksiklerimizi. Arkadaşlar siz gelmeden önce ben buradaki bütün oyuncuları aldım. Buraya bir tane yükselttim arkadaşlar. Yeni arabaya geçtik arkadaşlar. Hemen gösteriyorum yeni arabamız. Bunlar ve bakın yeni araba hemen bu. Arkadaşlar hiç hiç ama hiç şey yapmadım bu arada. Hiç kullanmadım. Sıfır arkadaşlar, yani öyle diyebiliriz. Ee, sizinle birlikte hızını test edeceğiz. Bakalım hangisi daha iyi. Arkadaşlar hemen o zaman vermekle başlayayım. Sonra arabalarımızı satarız arkadaşlar. Hadi hemen hemen koşalım koşalım koşalım. Bu arada arkadaşlar diğer videoda dedim ki burası şey özel araçlarımızı kullanmak için, ama arkadaşlar burada özel araç için bakın şu anda özel arabaya sahip değilsin. Bayiden bir tane satın alabilirsin. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Tekrardan çok özür diliyorum. Evet, geldik buraya. üç tane metal arkadaşlar, ama ben de burayı da yükselttim arkadaşlar. dört oldu. Yani çünkü sizin e, hep sıkılmanızı istemiyorum. Şimdi işte öyle arkadaşlar, siz sıkılırsanız ben de çok sıkılırım. Evet hemen koyduk. Altı oldu, buradan üç tane alalım. Sonra hemen burayı da. Oradan hemen dört tane aldık. dört tane aldık. Evet arkadaşlar. Aa, bir tanesini bırakabilir miyiz? Tamam, burayı kullanırım o zaman. Evet, hemen dört tane alalım. Ve aldık. Ay, çok yakınlaştı. Çok yakınlaştı arkadaşlar. dört dört. Evet. Oldu arkadaşlar. Bakalım. Daha fazla araba alabiliyoruz arkadaşlar. Araba alayım mı arkadaşlar? Hemen geçelim mi? Bence biraz daha bekleyelim. Sonra geçeriz. Arkadaşlar bu arada şurası ne diye sor, yani soranlar var. Ee, bakın şu orta var ya arkadaşlar. Orası arkadaşlar e, mesela bu üçte başlıyor. Artık altı oldu. Orayı yükseltmek için arkadaşlar. Ben orada çok işim yok arkadaşlar. Bu arada açıklamada e, oyun adını bıraktım. Oradan da alabilirsiniz. Arkadaşlar hiç kimse bizi kazıklayamıyor. O zaman bunu yapalım. Aa, bu da. Aa, benim internetim yok acaba? Ama olsaydı nasıl çekmezdim. Arkadaşlar çok iyi. Dur ben şu arabaları satayım arkadaşlar. Ben şöyle. Ben şöyle. yedi yüz bin olduk.
Şöyle ve şöyle sattık arkadaşlar. Çökmüş arkadaşlar oyun. Tekrar çok özür diliyorum size. Buradan kırk üç alalım. Ve arkadaşlar hemen size göstereyim ben bu arabanın hızını. Ee, bu arada diğer arabanın hızını da e, bakacağız. Evet hemen bakalım. Arkadaşlar benim bir bildiğim yer var, hız testi yeri. Ben oradan bakacağım. Ben benim için hız testi o yer. Hemen oradan yapalım. Sizin hiç sıkılmanıza gerek yok ve burada şey araba dükkanı varmış. Çok iyi arkadaşlar o. Benim için çok iyi oldu doğrusu. Arkadaşlar ben e, bilmiyorum yani nasıl olacak. Evet hala gidiyoruz. Uzak, uzakmış arkadaşlar bu arada. Sayacağız. Sizle birlikte sayacağız. Bu arada siz de sayın. Bakalım kaç buldunuz? Doğru mu buldunuz? Hadi. O şeye kadar yağmur bırak yerine var ya, drop'u üç, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Arkadaşlar tam otuz altı saniye. Bu arada tam otuz altı saniyede buraya geldi. Şimdi diğer arabaya bakalım. Hemen. Gel şimdi hemen. Burası için dediğimizde arkadaşlar hemen zaten şey oluyor. Bunlar çalışsın bir dakika arkadaşlar. Bir dakika hemen. Bunlar da hemen bitiyor ya. Arkadaşlar. Vallahi artık sıkıldım yani. Hemen de bitiyorlar. Yani ben bıktım. Bıktım. Yani hemen arkadaşlar bakın çıkıyorum. Hemen hemen yani. Ben çıktığım anda burada hemen şey oluyor ya, ben bıktım ya. Şöyle yapalım. Evet. Koy abi. Şimdi ben bunları koy, iki tane al bundan. Ondan al iki tane. Evet. Şimdi hemen gideceğim arkadaşlar. Ve e, diğer arabanın sitesini bakacağım.
Evet, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hiç satmadı arkadaşlar. Satmayacağım. Hemen arabamızı alalım. Şimdi ben buradan ters döneceğim. Bakın şöyle gidelim. Şöyle döndük. Tamam. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz. Bakın tam nerede durdu? Burada durdu arkadaşlar. Biz de sayacağız bakalım. Ne kadar iyi gidecek. Ne kadar kötü gidecek. Ona bakacağız. Bu arada arkadaş o seksen sekiz, bu doksan yedi basıyor. Ama onun hızı daha fazla yani. Şuna bakın. O otuz altı, bakalım bu. Bu arada bunu da siz belirleyin. Kaç hızı kaç. Yorumlarda bakalım hangi hızı kaçmış. Ben saymayacağım. Arkadaşlar ben saymayacağım. Hile olmasın çünkü. Ben sayarsam siz niye yazsarsınız? Siz yazın bakalım kaç saniye. üç. Hadi durun bir dakika. Bir dakika. Hadi. üç, iki, bir. Sayın. Arkadaşlar sizce kaç saniyede? Karşıda. Sizce kaç saniyede arkadaşlar? Yani ben onu daha çok hızlı buldum. Benim kendi arabamı daha çok hızlı buldum. Burası benim mi? Yok, burası. Burası benimmiş. Arkadaşlar o kadar şanslıyız ki. Hemen yanımızda. Yani şöyle ben bunu satayım arkadaşlar. Sonra sizinle bir milyon oldu. Arkadaşlar yeni araba aa, dolandırıldık bu arada. Yeni araba alalım mı? He? Alalım mı? O kadar çok pahalı ki şu an. Belki alırım ama arabayı yükseltmemiz lazım bu arada. Çok şey. Biraz kasılacağım arkadaşlar öyle. Anca arkadaşlar. Evet. Geldi. elli üç liraya bunu verdim. elli üç bini tekrar birisine verdim. Ve elli altı lira. Ya lira. elli altı bin. Arkadaşlar ve orası yine bitti herhalde. Arkadaşlar bu arada bu bölüm burayı açıyorum. Evet açtım gördüğünüz gibi. Burada ne olacak acaba? Oo, bayağı pahalı. Arkadaşlar iki milyon. Oo.
Abi bu kadar da yani pahalı olmaz ya. Dur ben araba alayım. Şöyle git. Arkadaşlar B M W E beşe gidiyoruz. Arkadaşlar Kardon'a gideceğiz. Birazdan. Ben şu arabaya bakalım. Sizle görünüşüne bakalım. Sonra o arabaya hemen gidiyoruz. Bu arada bu bölüm çok hızlı oldu arkadaşlar. Acayip hızlı oldu. Evet gidiyoruz şu an. Ben yeni arabalar alıyorum sizin için. O yüzden bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani like'larımız düşüyor. İlk videom çok iyi dört like almış. Diğer hiçbir tanesi almamış arkadaşlar. Size güvenim çok. Onu biliyorsunuz zaten. Yani. O yüzden like atarsanız çok mutlu olurum. Evet hemen şöyle git. Sonra şöyle iki tane alalım. Sonra diğerlerini ha, bir. Sonra üç tane alalım. Şundan da bir tane alalım arkadaşlar. Aa olmadı. Dört oldu. Tamam, iki tane alalım arkadaşlar. Bir, iki taneymiş. Pardon, özür dilerim. Evet aldık. Bu maksimum arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Maksimum, maksimum pardon. Ve B M W M beşimiz çıktı şu an. Nerede? Ve abi şu araba ne arkadaşlar? Çok iyi bu arada. Bakalım yani kaç liraya satılıyor. altmış beşe birisine verdik. O abi hemen paramız yükseliyor arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim. Abi yanlışına verdim arkadaşlar. Vallahi yanlışına verdim. Evet. Ve B M W'miz şu an satılıkta. Bakalım kime satacağız. O iyi parası var. Tamam, ikinci B M W'miz çıktı. Ben hiç bitmedi arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Orada hiçbiri yok arkadaşlar. Tam, tam videoda tuttu yani. Evet. Diğer araba, aa, hemen diğer arabaya geçti. Arkadaşlar. Bu iyi. İyiydi. Arabaları değişti. Maksimum'a geliyoruz. Yaklaştık ya. Belki de bundan önceki Porsche'du. Yani nereden bilebiliriz ki? Bir tanesini de şuna koyalım. Kalmasın. Buna koy.
Evet hemen koyduk. Bir tane alıyorum o arkadaşlar hemen. Bir tane alalım alalım aldık. Bir tane oldu. Evet çok mutluyum. Şu an Ay, koyamadım koyamadım. Koy, cam almış arkadaşlar. Şu iş. Şu işe bakın ya. Ya ağlayacağım ya. Arkadaşlar ben bir tane mi alacaktım? Evet doğru. Bir tane aldık. Ve ne geliyor? Bakalım arkadaşlar. Hemen araba dükkanına gideceğim. Yeni arabamıza. Sonra arkadaşlar orada bir araba severiz. Diğer bölümde o arabayı sizle birlikte alırız. Sonra işte işimize bakarız yani. Rahatız. Bakalım bu arada kaçıncıyız? Birinci miyiz? İkinci miyiz? Arkadaşlar kaçıncıyız? Bir, iki, üç, dördüncüyüz arkadaşlar. Dördüncüyüz. O yüzden bu seri çok arkadaşlar gelmesi lazım. Birinci olalım yani. Arkadaşlar. O yüzden bir like atın. Zaten hemen gelir arkadaşlar. Burada küçük arabalara bakıyoruz. Bakalım sonunda ne var yani. B M W'den sonra ne var? Ay, pardon arkadaşlar. Ortaya girmem lazım. Evet arkadaşlar şu var B M W'den sonra bu. Arkadaşlar son iki, üç, üç tane kalmış. bir, iki, üç kalmış. Arkadaşlar bitiriyoruz. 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 Vallahi arkadaşlar nasıl çıkacağım? Kaldım burada. Çıktım. Ha, çıktık. Arkadaşlar çıkamıyorum. Ha, çıktım. Arkadaşlar görünmez oldum. Arkadaşlar oyun çekmiyor. Arkadaşlar oyunda bir şey var. Çekmek istemiyor. Bakalım yeni arabamız kaç lira olacak. Bu arada arkadaşlar size hemen göstereyim o bilgi bir şey. Ne hemen göstereceğim. Şunları hemen satalım göstereyim arkadaşlar. İyi de para geliyor. Dolandırıldık. Bak der demez dolandırıldık arkadaşlar. İşte şansım. Arkadaşlar şu ne bu e, salesman. Arkadaşlar bu arabaları satıyor, kendisi satıyor. Yani onu da ilerleyen video ilerleyen partlarda çıkacağız. İnşallah. Evet. Evet.
Diyoruz arkadaşlar, hemen yapalım. Neymiş? Evet. Hala yine arabamız. Hala hala. Ben değiştiriyorum arkadaşlar, ben bıktım bu arabadan yani. Bıktım, usandım ya, usan. Ay benim arkadaşlar, ben ne, hangi dilim, ben konuşmayı mı bilmiyorum. Allah Allah ya. Evet, kırk bir bine iyi son a, Porsche. Porsche aldım. Arkadaşlar son araba olacak bu. Porsche'dayız şu an. Abi Porsche'dayız arkadaşlar. Yani şöyle oynayacağım artık yani. Değil mi? Doğru almam lazım, evet. Arkadaşlar bu arada rahatsız ettiyse özür dilerim de. Yani böyle en azından daha iyi. Siz öyle daha çok rahatsız oluyorsunuz ya. Ya ben sıkıldım artık. Sıkıldım. Dur arkadaşlar bir dakika. Bir bundan. Bir de bundan. Şöyle şöyle aldığımızda işte arkadaşlar hemen Porsche'umuz üretiliyor. Bu arada arkadaşlar gittikçe bunlar daha zamanlı oluyor. Mesela ilk başladığımızda, bu arada ilk videom, yani Roblox'taki ilk videom yine buydu. Ona gitmek istiyorsanız e, kanalıma girip oradan girebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben kartlara koymayı bilmiyorum nasıl koyulduğunu arkadaşlar. Evet bu arada tek o, oradaki işte bir, bir, bir de iki saniyelik bir şeydi arkadaşlar. Ama şu an arkadaşlar hiç yani hiç üç saniye falan şu an şikayetçiyim bu durumdan. Hemen e, polise <laughs> şaka yaptım arkadaşlar. Bak, Porsche'umuz çıkmış arkadaşlar. Evet, Porsche'umuz Porsche. Bakalım, o yüz dörde verdi. Sonra da son arabaya geçiyoruz. Sonra da büyük ihtimal videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Videoyu sonradan kapatacağım. O arabayı da alayım. Kapatacağım arkadaşlar. Evet, her şey olmaya başlıyor. Siyah Porsche'umuz çıkmış. Siyah Porsche da iyidir ha. Siyah Porsche da çok iyidir arkadaşlar. Kodları hiç unutmadan kodumuz arkadaşlar on kelli kez yazın, zaten kendisi oluyor. Arkadaşlar otuz K'da tekrar bir kod gelecek. O kodu size göstereceğim bu arada arkadaşlar.
Evet, hemen geldik ve yüz lira verdik ve ve yok lan, daha var arkadaşlar, pardon. Daha var mı? Bir alırım abi yani. Bakalım bakalım bakalım. Bu bitmiyor artık ha. Arkadaşlar son araba, onu sattığımızda gel. Yani gelsin bir zahmet, gelsin gelsin. Gel bilesin. Arkadaşlar bilesiniz. Bugün ne var? Yalı Çapkını var. Biz ona ne diyoruz? Yalı Şaşkını. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar bugün ne? Cuma. Karne aldık. Arkadaşlar bu arada karneleriniz nasıl? Takdir mi al-, yani iyi mi kötü mü arkadaşlar? Ben takdir aldım. Arkadaşlar. Bakalım sizinkiler nasıl? Yorumlara belirtin bunları. Lütfen. Evet arkadaşlar ve hemen yine arabamız. Abi şansıma arkadaşlar işte. Tamam hemen şöyle. Arkadaşlar yeni arabamıza hayırlı uğurlu olsun deri yazın yani. Aslında hayırlı uğurlu olsun demeye gerek yok ve son arabamız. Son arabamız da geldi. Son arabamız da geldi arkadaşlar. Onu da hemen size göstereyim. Hemen size göstereyim. Hemen şey yapacağız arkadaşlar. Şunları da satayım bu sıraya. Bir tavsiye edeyim. Evet, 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 evet. Evet, bunları da satıyoruz. O arabayı arkadaşlar en çok kaça kadar çıkıyor? Sizle birlikte son kez görüp videoyu kapatacağım arkadaşlar. altmış yediye varmış da biz dolandırılmayacağız bu sefer. Hadi bakalım. Arkadaşlar şuraya maxladığımız için bir deli gibi şey atar mısınız? Like. Burayı da maxladık. Burası full bitti arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar çok iyi görünüyor bu arada. Arkası, arkasında bir tekerlek var. İşte jip, direkt jip. Arkadaşlar tekerlekleri bembeyaz. Rengi herhalde beni benden aldı arkadaşlar. İçi bakalım. Şöyle hemen bakacağım. Evet, içi arkadaşlar çok iyi. Ve yüz otuz beşe kadar çıkıyor. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.